Şimdi arkadaşlar, indikatör taraması. Sağ tarafta gördüğünüz bizim indikatör taramamız arkadaşlar. Hangi periyottaysanız o periyot üzerinden size teknik verilerini sunuyor. Aynı zamanda arkadaşlar, trendini de size söylemiş oluyor. Örneğin burada yükseliş trendinde, yükseliş trendinde, düşüş trendinde diye size belirtiyor. Peki bu sadece kriptoya mı bakıyor? Hayır, tabii ki arkadaşlar. Buradan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Ayarlar kısmında örneğin Ripple'a bakmak istemiyorsunuz siz. X U yüze bakmak istiyorsunuz. X U yüzü seçip onayladığınız zaman arkadaşlar, artık biraz sonra yükleyecek arkadaşlar. Çok fazla bu kaynak kodu fazla olduğu için arkadaşlar, TradingView'un bunu yüklemesi biraz uzun sürüyor. Bakın, X U yüzü yazdık arkadaşlar. X U yüzü ilk sıraya çıkarttı. Teknik verilerini ve trendinin ne yönde olduğunu bize göstermiş oldu. İndikatör taraması, emtiaları buraya, grafiği olan her şeyi buraya ekleyebilirsiniz. Buğday fiyatını da buraya ekleyebilirsiniz. Kriptonun da, dövizinde, borsanın da.